Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Mehmet Berberoğlu.
Ben Orsanors!
Bu da Lamborghini Urus.
Bu nedir?
Oo!
Bu nedir? Bu nedir?
Patatas. Patates.
Devre kesicisi olan, soft limiteri olmayan bir İtalyan aygırı.
Arkadaşlar bugün Lamborghini Urus'u inceliyoruz. Uzun zamandır beklediğimiz bir arabaydı. Sizin de beklediğiniz, bizden istediğiniz bir arabaydı. Hiç vakit kaybetmeden hemen geçelim. Urus'u inceleyelim. sıfır yüz yapalım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu muhteşem arabayı bize Brandon veriyor. Hi Brandon, how are you?
Hi, how are you doing? Nice to meet you.
Thank you very much. Nice to meet you too. Thank you very much for the car.
No worries, no worries.
And arkadaşlar Brandon'ın da çok güzel bir Instagram sayfası var. Kendisi yeni başlıyor ve bize çok destek oluyor burada. Hem CarVault hem Brandon. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Brandon, thank you for the opportunity.
Thank you for being here.
Uh, we will we will do some more stuff together.
Sure.
You you guys will watch it in the videos in English.
Yeah. In English, because my Turkish isn't that good.
<laughs> Yeah, exactly. So yeah.
Also we're waiting you in Turkey.
Yeah, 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 but I have to, you'll have to teach me a few words.
No, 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 hundred percent. I, I'm gonna teach you everything you need to know.
Yeah, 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 yeah. By the end of the video, I'll be fluent, so
hundred percent. Okay, Brandon, thank you for the car. Okay.
absolutely stunning. Lamborghini Urus.
Amazing. Thank you very much.
Go ahead.
Thanks man. Abi,
Evet arkadaşlar, evet bir, bir rüya gerçek oluyor diyebilir miyiz?
kesinlikle bir rüyaydı.
İtalyan aygırı, İtalyan boğası bizimle ve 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 Brandon'dan özellikle rica ettik. Onu da söylememiz lazım. Aslında burada bu arabanın beş ayrı rengi vardı. Biz özellikle turuncu olanı tercih ettik.
Kesinlikle, çünkü çok apaçı bir renk.
<laughs> Turuncuyu sevdiğim için değil, arkadaşlara bütün detayları daha iyi göstermek için seçtik.
Kesinlikle. Arabada inanılmaz detaylar var. Hemen başlayalım abi. Hemen başlayalım.
Başlayalım. Hemen başlayalım. Çok rahatız. Neden? Çünkü bu arabanın dizaynında bir şekiller oyunu oynanmış.
Kesinlikle araba Lamborghini'nin belli bir şekil takıntısı var. Birincisi heksagon, ikincisi Y. Hemen gösterelim.
Buyurun, buyurun Y'ler.
Mesela
Buyurun. Buyurun hegzagonlar. Buyurun, buyurun.
ve arabayı anlatırken de bu heksagon ve Y'ler sürekli karşınıza çıkacak arkadaşlar. Mesela ışıklarda Y burada.
Mesela.
Dediği gibi Örsan'ın buradaki Y'ler. Ve bu arabada karbon detaylar da var ayrıca.
Evet.
Ekstra alınıyor bunlar.
Bunlar ekstra geliyor. Hatta hemen gösterelim. Şuradaki işte karbon şey lip dediğimiz dudak. İşte.
Kesinlikle. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeceğim. Ferruccio Lamborghini bu firmayı biliyorsunuz Ferrari'ye kızıp kuruyor.
Hmm.
Bununla ilgili detayı merak ediyorsanız daha önce yaptığımız Huracan Performante'da da Lamborghini'nin detaylı bir tarihini bulabilirsiniz. O yüzden onlara hiç girmeyeceğim.
Lütfen o videoya gidip tıklar mısınız? Biz bekleyelim abi bu arada. Bir baksınlar.
Aynen, ben beklerim. Abi direkt ön detaylardan başlayalım. Yani ne desem bilmiyorum. Bu arada bu arabanın atası, hemen ona girelim.
Heh, heh. Şimdi onu soracaktım. Bu aslında böyle değişik bir araba ama Lamborghini bunu daha önceden denedi Mehmet.
Aynen. Lamborghini L M sıfır iki diye bir araba vardır arkadaşlar. Görüntülerini koyuyorum.
Rambo Lambo. Yani Rambo'nun Lambo'su.
Rambo Lambo.
Onun görüntülerini görüyorum. İlk Lamborghini S U V oydu.
Peki biraz yaşımız ortaya çıkabilir. Bu arabayı nereden hatırlıyor olacağız? Hatırlarsanız eskiden böyle stickerlar vardı. Futbolcuları yapıştırırdık. İşte arabaları yapıştırdık. Orada mesela benim hasta olduğum bir arabaydı o L M sıfır.
L M sıfır iki. Aynen öyle. Daha sonra iki bin on ikilerde Lamborghini Estoque ortaya çıktı. Lamborghini Estoque'da aslında Lamborghini'nin dört kişilik aile arabasıydı. Yani aslında bu arabanın üzerine inanılmaz bir ağırlık koyduğunuzu düşünün. Ufalıyor araba ve Lamborghini Estoque ortaya çıkıyor. Onunla da inanılmaz derecede benzerlikleri var. Onu da görüntülerini koyuyorum.
Evet, buraya fotoğrafı koyayım.
Aslında bu arabanın iki tane atası var. Yani esas L M sıfır iki ve Lamborghini Estoque.
Şöyle diyelim, L M sıfır iki bunun atası. E, Estoque da bunun aslında doğmamış, doğarken vefat etmiş kardeşi diyebiliriz.
Aynen, aynen öyle. Önüne geçtim abi. Bir kere Lamborghini'lerde alışık olduğumuz o ufak burun bu arabada yok.
Yok.
Neden yok arkadaşlar? Kocaman bir ön ızgara var. Intercooler'ları soğutmak için. Çünkü motor önde.
Çünkü motorun soğuması lazım. Arkadaşlar şu an inanılmaz bir arabadan bahsediyoruz. Büyük, kocaman bir S U V, yani iki tona yakın bir ağırlığı var.
iki nokta iki ton.
iki nokta iki ton, hatta iki tondan fazla ve deli gibi gidiyor.
Manyakça gidiyor.
<laughs>
Yani dört litre V sekiz çift turbo altı yüz elli beygir.
altı yüz elli beygir, sekiz yüz elli Newton metre tork, dört çeker sistemiyle bunu veriyor. Peki Lamborghini yine Volkswagen grubunun içinde olduğu için benzerlikler var mı diye hemen sana atıyorum topu.
Kesinlikle bu arabanın arka yürüyeni Bentley'den alınma.
Bentayga
Motoru, motoru Audi'den alınma.
R S altı, şanzıman Porsche Cayenne'den alınma. sekiz ileri otomatik.
Aynen. Yani bu üç arabanın birleşimi aslında bir araba. Gel abi hemen motora bakalım.
İnanılmaz, inanılmaz.
Çılgın bir motor. Burada zaten İtalyan bayrağını görüyorsunuz. İtalyan milliyetçiliğini de görüyoruz. Bu kapağın altında ne diyor abi?
Tricolori.
Ordine di accent. Bu ne diyor ya?
<laughs> Diyor ki dokunma diyor. Çok sinirliyim diyor.
Aynen. İlk defa bilmediğim bir şey çıktı yani.
<laughs>
Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Şurada adam yine Volkswagen A G grubu yürek yapıştırmış. Yani ben Volkswagen grubun bir parçasıyım diyor. Bu işler nasıl yürüyor Ersan?
Şimdi bu işler şöyle yürüyor. Biri bir araba yapmak istediği zaman sıfırdan yapacağına aynı grup, yani aynı çatı altında diyor ki ya diyor ben, ben böyle bir araba yapacağım. Bana bir yürüyen verin. Kullandığımız bir yürüyen olsun. Maliyetimi düşüreyim. Hop işte Audi grubundan alıyorlar. Hop bir şey oluyor, Porsche grubundan çekiyorlar. Ha ne oluyor? Sonra herkes bunu kendine özel bir hale getiriyor. Hemen bir örnek vereyim.
Aynen.
Ya şunu söyleyeceğim. Şu motor dizilimini buradan bakın lütfen. Bentayga videosuna çok benzer aslında içi.
Kesinlikle.
Yani ünite burada, işte A B S beyni burada, motor burada.
Her şeyle aynı.
Ama adam niye buna para harcasın ki? Ondan alıyor, buraya koyuyor.
Buraya koyuyor.
Peki ne yapıyor Lamborghini olsun diye? Sesi değiştiriyor. Gaz tepkisini değiştiriyor.
Aynen. Devam edelim abi.
Devam edelim.
Arkadaşlar bahsettiğim heksagonal yapı.
Evet.
Mesela altıgeni bence ben burada da görüyorum. iki, üç. Altıgenin yarısı burada.
Bariz, çok bariz.
Aynen. Altıgen takıntısı burada var. Y nerede var arkadaşlar? Buradaki çizgilerde. Bakın bu yanda gelen çizgi, arabanın yan zaten görüntüsü muhteşem. Yan çizgiler böyle gayet kaslı yukarı doğru gelen bir çizgi var arabanın içinde. Burada çok hoş bir Y var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz yine adam Y'yi buraya da eklemiş. Yine karbon detaylar var. Jantlar abi.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bu seyahatte, <laughs> bu videolarda fikrimi değiştiriyorum. Siyah jant da arabaya yakışıyormuş.
Kesinlikle siyah jant yirmi iki bunlar.
Evet, yirmi iki.
Aynen. yirmi iki jantlar var.
yirmi iki. Ve bu arabaya has bir şey var Mehmet. Farkında mısın? Karbon seramik disklerimiz var ve bu diskler yani artık kafam kadar demiyorum, jant kadar.
dört yüz elli dört yüz kırk milimetre önde.
dört yüz kırk milimetre önde, üç yüz yetmiş beş milimetre arkada. Neden? Çünkü arka takım Bentayga'dan alındı.
Aynen öyle. Sanıyorum bir arabada kullanılan en büyük diskler bunlar.
Şu an evet bir S U V'de seri üretimde kullanılan en büyük disk çapına bakıyorsunuz arkadaşlar.
Aynen. Altı pistonlu kaliperler.
Ya ya ya.
Aynen. Devam edelim. Çerçevesiz kapılar var.
Oo.
Çok hoşuma gidiyor.
Ateş ediyor.
Aynen öyle. Tabii ki double glazing. İçerisi sessiz olacak. Bakacağız ona. Geliyorum buradan. Arkadaşlar vakumlu kapı var mı?
Tabii ki. Bunları artık şey yapmıyoruz.
Vakumlu kapı da var. Devam ediyoruz. Arkaya geldiğimizde abi arabanın rengine bakar mısın ya? İnanılmaz bir renk değil mi arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Lütfen bana söyleyin aşağı yorumlara. Bu arabayı diğer beş arabanın görüntüsü de koyalım. Hangisini tercih ediyorsunuz? Onu da söyleyin lütfen.
Turuncuyu.
İki tane spoiler var arkada. Bunlar nasıl çalışıyor Örsan?
Bir buradan downforce yaratıyor, bir de arka taraftan. Ya aslında bu gene mühendisliksel bir şey ama yani amacımız arabanın arkasını hızlandıkça basmak. Ama bunu full arkadan yaparsak araba şaha kalkar. Onun için buraya da koyuyorlar ki hani daha bir oturaklı.
Dengeli ataletlensin diye. Devam ediyorum. İşlevsel olmayan hava girişleri var. <laughs> Ee, onları kapatmışlar burada ama çok agresif. Ama çok agresif ve çok güzel gözüküyor. Gel abi arkaya. Yani bu arada arkada Lamborghini yazıyor ama Urus falan yazmıyor. Muhteşem. Mesela Huracan'da da Huracan yazmıyor. Sadece Performante yazıyor mesela arkasında. Yanlış mıyım? Güzel bir difüzör var. Aa bak bu iş, işlevsel. Bak bu işlevsel.
İşlevsel ve bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Alırsanız gerçekten karbon detaylı alın.
Kesinlikle, kesinlikle. Egzoz, yani Örsan'ın bahsettiği gibi egzoz sesi muhteşem arabanın. Onları bir koyalım. Bir normal bir de Corsa. Hemen dinleyelim arkadaşlar. Dört tane gerçek egzoz çıkışı var.
Gerçek, fake değil.
Gerçekten gerçek. Hemen bagaja bakalım abi.
Ha, şimdi elektrikli bagaj var ve bagaj hacmimiz büyük.
Elektrikli bagaj var.
Burada şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Gene Bentayga videomuzdan bakabilirsiniz. Mesela orada bagaj küçük demiştik, arka koltuklar geniş demiştik. Şimdi burada şöyle bir şey yapılmış. Bagaj hacmi büyütülmüş.
Arka koltuklardaki diz mesafesi biraz küçülmüş ama hiç fena değil bagaj açma.
Kesinlikle gayet iyi. Alkantara var içeride. Bayıldım. Bu arada bir şey yüklemek için aşağı alçaltıp yükseltme de var buradaki düğmelerden. Arkadaşlar biliyorum çok kısa geçtik dışarısını ama kırk beş derece hava. O yüzden hemen içeri girelim. Arabayı kullanırken içinden bahsedelim. Arkadan filan falan. O yüzden direkt içeri geçelim kullanıma. Bir dakika bu arada arkadaşlar videoyu izliyorsanız lütfen kanala abone olun. Sizden desteğinizi istiyorum. Buralara geliyoruz. Bir sürü işler yapıyoruz. Lütfen videoyu aşağı kaydırıp kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin.
Abone, abone.
Hemen geçelim.
Aa,
Evet. Uzun zamandır istediğimiz Lamborghini'nin içindeyiz.
Lamborghini Urus.
Arkadaşlar içeri girer girmez arabayı bir çalıştıralım, bir klima çalışsın.
Arabayı bir çalıştıralım. kırk iki derecedeyiz lütfen.
Çalıştırmak için tak buradaki uzay mekiği şeyini açıyoruz. Ateşleme düğmesini.
Woohoo!
<laughs> Şey atıyormuş mesela. Arkadaşlar bu arada Huracan Performante'de de bunu değiştirmişlerdi. Buradaki deliği bunda küçük olduğu için şikayet ediyorlardı, parmakları girmiyor diye. Performante'de de büyütmüşler. O da enteresan bir bilgi yani. Burada ön gövdeyi nereden hatırlıyoruz abi? R S Q sekiz Audi.
Audi'den hatırlıyoruz. Hatta
S sekiz, R S Q sekiz,
R S altı abi bak. R S altının ekranı.
R S altı aynen öyle. Dokunmatik bir ekran var arkadaşlar. Analog hiçbir düğme yok. Sadece ses açma kapama burada analog olarak koymuşlar.
Takdir ettim.
Sevdin ya.
Bir, bir Volkswagen Golf sekiz R'a konmamış olan bu açma kapama düğmesi tabii ki Urus'a konmuş.
Ya.
Olması gerektiği gibi.
Ben analog düğme isterdim abi. Çok zor yani burada mesela navigasyona bir şey gireceğiniz zaman buradan elinizde yazabiliyorsunuz falan filan. Gerçi buradaki detayları geçiyorum. Altıgenler. Arkadaşlar demin bahsettiğimiz altıgen.
Altıgenler.
Hava menfezlerinde altıgen var. Direksiyona bakıyorum. Yine altıgen burada direksiyonda var. Buradaki ışık yerine bakıyorum. Bu arada bunlar da dokunmatik arkadaşlar. Bu da altıgen. Yani her yer altıgen.
Altıgen. Her yer altıgen.
Her yer altıgen.
Acayip rahat bir oturma var. Saklama alanları var bayağı bir şekilde.
Anahtarı gösteriyorum.
Altıgen.
Lamborghini.
Gene bir altıgene Y'nin şeyi var.
Bu da burada bir altıgen daha var. Aynen. Bir Y var burada. Y. Ve içeride tekrar bir altıgen var.
Altıgen var.
Gördüğünüz gibi anahtar da bu şekilde. Vitese geçmek için sağ kolu kendinize çekiyorsunuz. Direkt otomatik. Geri vites almak için bunu diye böyle komple arkaya çekiyor, çekiyorsunuz. Arış diye. Hemen geri görüş kameradan bahset abi.
Ee, üç yüz altmış kameramız da var. Aynı zamanda direkt arkayı gösteren bir kameramız da var. Her şey var. V A G grubundaki bütün her şeyi buraya koymuşlar.
Bu arada şeye de bakıyorsun abi. L M ikiye de benziyor içi. Ha tamam Audi'den alınmış.
Benziyor.
R S altıya benziyor ama esas atası L M iki. Onu buraya görüntüsünü koyuyorum. L M ikiye gayet benziyor. Hemen biri aldım arabayı abi.
Şimdi biri aldım ve evet asıl durmamız gereken.
Ve aslında biri aldığın zaman direkt D'ye geçiyor araba. Yani otomatik viteste şu anda gidiyoruz arabada. Biraz sakin sakin gidelim abi. Biraz sohbet ederken sakinleyelim.
Bentayga mı bu ya?
Bence.
<laughs> Ben Şu an Bentayga'dan bir farkı yok.
Aynen. Şu an hiçbir farkı yok.
Veya bir Porsche Cayenne'den bir farkı yok. Asıl mevzu şu, animayı oynayınca olacak.
Kesinlikle. Evet, Anima. Buraya adamlar şunu bile İtalyanlaştırmışlar. Adamlar buraya Anima diye bir şey koymuşlar. Diyor ki Adaptive Network Intelligent Management.
Kontrol, yönetim.
Adamlar bunu bile İtalyanca çevirmiş Anima diye. Burada modları buradan seçebiliyorsunuz. Opsiyon olarak alırsanız Strada, Sport, Corsa, Sabbia, Terra, Neve.
Sabbia, Terra ve Neve geliyor. Neve deve modu arkadaşlar.
Deve modu.
<laughs>
Ve şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar arabanın.
Bak burayı ben de çok eleştireceğim ne yazık ki.
Anima'nın şöyle bir sıkıntısı var. Yani burada mesela gidiyorsun abi, tamam mı?
Şimdi, heh.
Strada'dayım.
Tamam.
Corsa'ya, Sport'a aldım.
Tamam.
Corsa'ya aldım. Ulan Strada'ya geri dönmem lazım.
Ee...
Ee, Sabbia, Terra, Neve, e, Strada.
<laughs>
Yani tık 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 almanız lazım böyle.
Tek yönde gidiyor.
Yani tık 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 tık. Yani sürekli bir onunla oynuyorsun böyle tık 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 diye. Neyse Strada'dayız. Strada sevdik.
Strada'yı sevdik.
Sakin bir araba. Yardırmadan önce bir de arkasından bahsedeceğim.
<laughs> Artık şu an arkadaşlar şey oluyor. Hadi Mehmet, hadi Mehmet.
Herkes abi yapıştırsana falan diyorlar. E, al.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. İyi bir boyun kasınız olması lazım. Çünkü gerçekten yapıştırıyor.
Aynen öyle.
Ve Strada'dayız da. Daha Corsa'yı açmadık.
Kesinlikle. Sport. Hemen egzoz sesi değişti.
Ses nasıl değişti? Ekran da değişti.
Aynen. Ve Corsa'yı aldığınız zaman ekran komple değişiyor.
Kork.
Artık araba başka bir hayvan oluyor.
Ve hemen arkada çatırtılar patırtılar başlıyor.
Aynen.
Hazırız.
Direksiyon sertleşti.
Hazırız. Ya. <laughs> Çok eğlenceli.
Yalnız şanzıman. Yani sekiz ileri otomatik var bu arabada ve onu hissediyorsun.
Evet. Evet.
Yani double clutch gibi geçmiyor o.
Hayır, hayır, yine aynı şeyi söyleyeceğim belki ama yani double clutch çift kavrama yapamazsın çünkü aynı zamanda bir şeyleri de çekiyor olması lazım.
Tamam, giderken tak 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 diye geçiyor. Nefis de geçiyor. Şahane geçiyor yani.
Ama şey geçiyor, küçülttüğünde de bak geliyor.
Tabii. Ve arkadaki egzozun o çatara patarası çok güzel.
İnanılmaz.
Yani hani hakikaten çok tatlı. Tı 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 tı. Sürekli bunu yapmak istiyorsun. Tı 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 tı. Çok tatlı. Hemen bir sıfır yüzüne bakalım o zaman arkadaşlar.
Hadi, hadi, hadi. Sıfır yüzü inanılmaz. Yani şöyle çok araba kullandık. R S altı kullandık, Bentayga kullandık, o kullandık. Bu grubun bu yürüyenini kullanan birçok arabayı kullandık ama ya keşke burada olsanız ve şimdi şu hissiyatı yaşasanız.
Aynen. Şimdi Corsa'dayız.
Hazırız abi.
Fren.
Fren.
Tak.
Zaten
İnanılmaz. Yani hissiyatı çok iyi. O torku, o devirme, yani sizi böyle arkaya yaslama hissiyatı hiçbir arabada yok.
kesinlikle iki nokta iki ton.
Ve araba iki nokta iki ton.
Hemen alıyorum tekrar tık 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 geçiyorum.
Ne var? Deveyi alsana deveyi.
Deve, deve kar, kar modu ya.
<laughs>
Strada'yı aldım. Arabayı sakinleştirdik.
Strada'yı aldı, başka bir şey oldu şimdi.
Ve bak sessizlik abi.
Bayağı sessiz.
Çift cam, yalıtımlı jantlar.
Evet.
Bentayga'daki kadar bir şey yok.
Ee, şu an şeye çok benzedi.
Dinginlik yok ama olmasın zaten. Lamborghini'ye biniyorsun.
Şu an Porsche Cayenne'e çok benzedi.
Aynen öyle.
O sessizlik geldi.
Karbon detaylar içeride de devam ediyor bu arada. Çok hoşuma gitti abi. Ee, arka koltuktan bahsediyordum. İki kişilik bir oturma sistemi var.
Şöyle yapalım mı? Ya bir oyuncu değişikliği yapalım.
Oyuncu değişikliği yapalım.
Sen ar- arka koltuktan <laughs> bahset bu arada, değil mi?
Aynen öyle. Arka koltuktan bahsedeyim bu arada ben.
Değil mi? Yani değil mi? Bence
Şu ileride yapacağım oyuncu değişikliğini. Koltuklar çok iyi bu arada. Yani inanılmaz spor, muhteşem yakışıklı koltukları var arabanın.
bir eleştiri.
Tavan Alcantara. Ben nefis ne eleştireceğim lan yine?
Bir eleştiri. Şu kemeri vermeliydi. Çok arkada kalıyor ve kemeri alırken koltukların arasında sıkışıyor.
Ne alaka abi?
Mehmetciğim bu kadar para vermişiz yani aşağı.
Burada çok şık bir Lamborghini yazısı var. Arabanın turunculuğunun içi peki? Nasıl? Ben bayıldım.
Ya ben e, şöyle söyleyeyim. Tamam, mesela Türkiye'de genellikle koyu renkler tercih ediliyor ama ben ekstrem bir şeye giderdim.
Abi sarı değil.
Ben buna giderdim abi.
Sarı değil, renk bu.
Ben buna giderdim.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani hakikaten ne seçerdiniz ya?
Gerçekten buna giderdim.
Ee, Bang Olufsen ses sistemi var. Oradaki tweeter'lar aşağı inip çıkabiliyor. Çok şık gözüküyor orada. Arka koltuk elektrikli bu arada. İleri geri alabiliyorsunuz. Diz mesafesi gayet iyi.
Hı.
Opsiyonel ekranlarınız var.
Hah, anlat anlat. Arka koltuğunu anlatsan.
Anlatıyorum. Aynen.
Anlatsan ben buradan. Sen anlat. Bakalım ben gazlarken anlatabileceğim. Hadi deniyor muyuz?
Anlatıyorum. Aynen öyle. Start stop burada. Ondan sonra park freni burada.
Anlat anlat.
Abi durman lazım.
Bak. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Durmam lazım ya. Önde iki yüz seksen beş, arkada üç yüz yirmi beş lastikler var. dört yüz kırk milimetre diskler var. A B S devreye girmedi.
Girmedi.
Ayağımda pedalı dozajlıyordum. Daha bile var. Yani daha da durabilirim.
Abi o yani o, o disklerle bırak da dursun dünyayı durdurursun yani. Hani
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir kabiliyet. Ya iki ton.
gerçekten çok büyük kabiliyetli.
iki nokta iki ton.
iki nokta iki ton. iki ton da değil yani. iki nokta iki ton.
Şöyle bir şey deneyeceğim. Mehmet bir sıkı tutun. Sadece şurada bir frenini deneyeceğim bak. Çok hızlanmadan. Bu arada G-meter açık. Bak şimdi.
sıfır beş bir nokta bir G. bir nokta iki G. Hemen resmini çekiyorum.
Bir no- Ki çok hızlanmadım yani. Yüze falan çıkmadım bu arada. İnanılmaz değerler. Ya inanılmaz. Ya böyle bir böyle bir oyuncak olamaz.
Kesinlikle.
Böyle bir oyuncak olamaz. Dünya üzerinde yapılmış dört tekerlekli en güzel oyuncak diyebilir miyiz?
Kesinlikle deriz abi.
Deriz abi.
Kesinlikle deriz.
Şimdi ben buradan bu koca arabayla dönüyorum. Neden?
Bu da enteresan çünkü arka tekerlekten de arka aksta dönebiliyor.
Yönlendirme var.
on Çok ufak ama sekiz derece falan olması lazım. Çok küçük yani.
Tabii tabii fazla fazla bir şey değil.
Pata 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 pata.
Pedal shifter'lar, ondan bahsettik mi?
Bahsetmedik.
Mesela şu metal büyük ve direksiyonla beraber dönen pedal shifter'lar.
Kesinlikle.
Bayıldım.
Alfa Romeo Stelvio'da sabit şeyler var.
Bu sabit mesela.
E, pedal shifter'lar var.
Ama bu direksiyonla beraber dönüyor.
Levante'de sabit shifter'lar var ama çok yakışıklı duruyorlar. Fakat bence direksiyonda olması çok güzel çünkü her zaman yerini biliyorsunuz abi. Mesela direksiyonu böyle çevirdim lan buradan mı değiştireceğim ben direkt şeyi yani vitesi.
Hadi orada bizi biraz gömmeyin. Audi grubunun özelliği oldu. Yani Volkswagen grubunda bu var ama şu dokunuş hissiyatı çok güzel.
Çok. Metal mi?
Metal. Limsi gibi.
Limsi.
Çok metal olduğunu ben zannetmiyorum.
Yok değil metal abi. Değil. Saklama alan. Aha, wireless charger var. Yanımdan pışık diye bir şey geçti böyle demin. <laughs> Kafayı kaldırmıyorum. Ee,
Bu arada bir, bir şey daha söyleyebilir miyim? Arabayla ilgili en sevdiğim şeylerden biri. Değişik bir detay. Hani farklı şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Aynalara baktığınız zaman arkadan sizi kalçaları takip ediyor.
nasıl? Ha, şuradan gördüğün zaman arabanın kalçalarını görüyorsun.
Aynaya bak.
Çok seksi yani.
Aynaya bak.
Aşırı seksi.
Arabanın kalçaları seni takip ediyor.
Aşırı seksi yani.
Yani bir nine eleven dokuz yüz on birdeki hissiyat var bir S U V'de.
Kesinlikle.
Evet abi. Başka bir şey kaldı mı?
Vallahi hızlı oldu ama e, ha burada ego var. Ego sistemi. Buradan da işte dört çekeri, direksiyonu ve süspansiyonu da ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz bu ego sisteminden.
Buradan da ayarlayabiliyoruz.
Buradan da ayarlayabiliyorsun. Ha, başka bir şey kaldı mı? Abi tadı damağımda kaldı. Yani ben biraz daha bu arabayı binmek istiyorum. Hemen şeye doğru çıkalım.
<laughs> Neye doğru çık? Biz bunu alıp gidiyoruz herhalde Türkiye'ye, değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Aldık abi, hayırlı olsun. O head-up display var. Bu arada head-up display de modları değiştirdikçe head-up display de değişiyor bu arada. Bakın güzel enteresan bir şey oldu. Mesela animayı değiştireceğime arabayı direkt şak diye buradan boşa aldım. Mesela bu kafa karıştıracak bir şey abi.
Evet abi, bu kafa karıştıracak bir şey.
Güzel, enteresan bir detay.
Evet bak, Anima'ya gideceğine bir anda R'ye takabiliyorsun abi. Ya bak bir şey söyleyeceğim. Ses çok güzel, gidiş çok güzel. Böyle duran bir araba yani gerçekten bu işi çok iyi yapıyor. Çok güzel duruyor abi.
Nefis.
Fren sistemini çok beğendiğim, dozajlaması, o fren pedalını yedirmesi çok güzel bir araba. İnanılmaz. Mehmet zorluyor ama olmuyor.
Olmuyor çünkü yer yok.
Yer yok değil. Arkada üç yüz yirmi beş var abi. Yani steering var. Yani arka tarafı yönlendirme var. Çok zor yoldan çıkarman. Yani şöyle söyleyeyim. Bu araba yoldan çıkar, uçak kazası olur.
Aynen.
Çünkü sen bu arabayı yoldan çıkarıyorsan ya belli ki fizik kurallarının falan çok üzerinde bir hareketler yapıyorsun demek.
Kesinlikle.
Çünkü sizi tolere de ediyor aynı zamanda.
Yo, seni öldürmeye çalışmıyor araba. Her zaman söylüyorum.
Evet.
Abi hemen hemen her şeyden bahsettik. Tadı damağımızda kaldı dediğin gibi.
Alacağız mı?
Alacağız alacağız. Alacağız ama burada alacağız herhalde.
Alacağız ya. Alacağız. <laughs>
<laughs> Yani. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Carvolt'a çok teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.